Değerli Venüs Gayrimenkul cool izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak'tan Selma Namlı ben. Bizler bugün Balıkesir, Gönen, Üçpınar köyümüze geldik. Dağların eteklerinde mis gibi havası olan, merkeze yaklaşık 7-8 km mesafede, harika köylerimizden bir tanesinde, 450 metrekare arsa içerisinde, bir tane ufak mı olan çok oturulabilir gibi tadilat projelerini hazır bir evimiz var. Harika bir köy dedim. Özellikle şöyle gelelim mi? Kameraya çeken arkadaşımızla birlikte şöyle dağları gösterelim mi arkamızda? Harika bir manzara var. Özellikle astım hastaları, koa hastaları biz böyle dağların eteklerinde olalım. Merkeze çok yakın olalım. Ecamımız var, servis var. Ekmek zaten market ihtiyaçları geliyor bütün köylere aynı zamanda. Merkeze 5-10 dakika mesafedeyiz. Dağların eteklerindeyiz. Harika bir köydeyiz. Şöyle gelelim. Şimdi bizim resmi giriş kısmımızı paylaşacağım. Evimizi de dışından paylaşacağım sizlere. Şöyle gelelim. Evet, şimdi burada e, genellikle e, görüyorsunuz her yer yeşil Yaz-kış yaşanabilir en iyi köylerden birindeyiz. Üç pınardayız. Şimdi kapı girişimiz bizim şuradan başlıyor. Diğer tarafa kadar devam ediyor. Bizim resmi girişimiz e, yolumuz burada. Şöyle içerisine birazcık gezineyim sizler için her zaman olduğu gibi tabi uzun yıllardır bu evde kimse yaşamıyor şu anda ama şöyle bir ağaçlarımızı havasını sizlere paylaşayım arazimizin şöyle gelelim Evet çok eskiden hem hayvancılık yapıyorlarmış burada böyle bir damımız var damda düzgün bu arada Evimizde göstereceğim tabi girişte bir tane nar ağacımız bizleri karşılıyor kocaman bir nar ağacı hemen yanında ee, bir meyve ağacımız daha var. Ne olduğunu bilemedim şu anda. Yeni açmış. Ee, burada damımızın olduğu bölümde herhalde eskiden tuvalet gibi ya da depo gibi bir yer kuruluyormuş. Ee, burada elektriğimiz bağlı görüyorsunuz. Elektrik ve su resmi olarak bağlıdır bu arada. Damımız bu şekilde. Hem hayvancılık yapın hem de küçük bir eviniz var. Damlar da bu şekilde. Şöyle devam ediyorum. Tabii kullanılmadığı için içerisi birazcık karışık. Burada böyle devasa ağaçlar. Meyve ağaçlarımız, incir ağacımız, diğer meyve ağacımız bizleri karşılıyor. Şöyle devam edelim. Evet, minik bir köy evi. Gördüğünüz gibi hemen şöyle buradan başlıyor, böyle devam ediyor. Elektrik panosunu da göstereyim. Evet, buralara güller de ekilmiş. Daha önceden, şimdi köylerde yaşam çok güzel ve keyifli. Hatta iki komşu arasında kapı bile açmış. Komşudan gidip gelebiliyorsunuz. Evimiz oturulabilir mi? Kişiye göre değişir. Ama burayı yıkıp damın olduğu bir yere ev de yapabilirsiniz. Daha yüksekte ister onu değerlendirebilirsiniz. Yine ya yana aynı şekilde hiç masraf etmeyeyim, ben burada oturayım diyebilirsiniz. Şöyle içine girelim. Evet şimdi mal sahiplerim bana şöyle bir şey söylediler. İki sene önceye kadar birileri aslında burada yaşıyormuş. Burada bir yaşam alanı var. Tavanlar ve çatısı çökmüş durumda. Bu ev eski bir ev gördüğünüz üzere. Ama şöyle bir de bir bahçemiz devam ediyor. Bahçeyi gösterelim ki arkada da bir sürü meyve ağaçlarımız var. Evi neredeyse ortaya yere yapmışlar gibi bir şeyimiz bu durumda. Evet şöyle gösterdik çerçevelerimizde çerçevemizde görmüş olduk. Aynı zamanda Evet, burası oturma odası. Sobamız. Yani kuzinemiz var. Artık takipçilerimiz bana öğretti. Güzel bir kuzinemiz var bu odada. Evet, eski zaman köyü burası. Kesinlikle tadilat yapmak gerekir diye düşünüyorum. Şurada bir tane ardi odamız var. Şöyle göstereyim. Ben de Evet, şöyle Evet, gösterelim. Evet burayı artık ne olarak kullanıyorlardı? Banyo galiba. ısıtıcı da var ya da işte mutfak tarzı mı kullanıyorlardı bilmiyorum. Böyle bir alan yapmışlar buraya. Daha önce yaşayanlar varmış 2-3 yıl önceye kadar bu arada. Şimdi burası oturma alanı. Şimdi hemen yan tarafta bir odamız daha var. Şöyle burası bizim yatak odamız. Evet, yatak odası bu şekilde. Tavanlar çöktü çökecek. Kesinlikle tadilat yapmak lazım. Ya da komple yıkabilirsiniz. Tercih sizin tamamen. Şöyle devam ettik. Ee, şurada bir odamız daha var. Evet bu. Burası da böyle aydınlık. Ee, hemen hemen bahçeyi gören. Böyle bir oda. Burası daha bakımlı. Üstü tahta kaplamışlar. E, yerler maile eski zaman var bu şekilde burası da yatak odası olarak kullanılan bir alan. Evet burası da evimizin e, değerli takipçilerimiz mutfağı. Yine kendi bahçenize bakabileceğiz ve mutfaktayız. Bu şekilde mutfağı da göstereyim. Çatı kesinlikle değişmeli. Her yerden akma yerleri var bu arada. Evet küçük bir de mutfak. Yerimiz bu şekilde. 450 metrekare arsa içerisindeyiz bizler. Arsanız var evimiz var. Küçük bir de aynı zamanda damımız var. Durum bundan ibaret bu arada. Evet burada yine asma yerimiz hazır. Üzüm asması zaten görüyorsunuz. Evet evimiz bu şekildedir. Şöyle açıdan gösterelim mi? Yer değişelim. Evet gördüğünüz gibi. Evet evimiz bu. Bir tane de dam var içerisinde. Elektriğimiz bağlı, suyumuz bağlı. İsterseniz tadilat projesiyle burayı yıkın. Temeli yükseltin, bir ev yapın. Tamamen size bağlı. Çok güzel bir köydeydik. Üçbunar Köyü'ndeyiz. Fiyatımız açıklama kısmında paylaşacağım. Telefon numaram 0554 377 32 33 Drone görüntülerimizi paylaşacağım. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.